Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, 18.06.2000 18.06'da kamu aydınlatma platformuna yayınlanan bir haber ile karşınızdayız. Endeks bugün volatilite bazlı çok oynak bir günü geride bıraktı arkadaşlar. Negatiflerdeydik, pozitife çıktık. İkiye yaklaşan bir pozitiflik, sonra tekrar aşağıya doğru bir satış ve yeşilde kapatmayı başardık. Ama BBTS kapsamında mesela Borsa İstanbul tedbirler getiriyor ya, burada bugün de Borsa İstanbul hep endeksin hepsine getirmesi gerekiyordu. Oldukça oynak bir gündü. Ve Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi arkadaşlar, endeks kapanır kapanmaz 18.06'da kamu aydınlatma platformuna bugün bedelli sermaye artırımına ilişkin SPK onayı hakkında bilgilendirmede bulundu. Evet, %91.18 oranında rüçhan hakkı kullandırarak arkadaşlar Halk Gayrimenkul bedelli sermaye arttırımına gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi 1 milyar 500 milyonluk bir rüçhan hakkı kullandırılacak ve sermaye arttırılacak. İnanılmaz iyi bir para ve bunu Sermaye Piyasası Kurulu 12. ayın 21'inde onaylamıştı. Bugün de şirket kamu aydınlatma platformuna bildiriyor. Yani hatırlatıyor artık. Yakında takvim büyük ihtimalle yayınlanacak arkadaşlar. Bu bedelli sermaye arttırımı ile ilgili bilgilendirmeleri kanalımızda bulmaya devam edebilirsiniz. Şirketin SPK tarafından bu onayı bize bildirmesi demek yakında takvimin yayınlanacağı anlamını doğuruyor. Lütfen bu bedelliye katılıp katılmama tabi sizin fikriniz. Katılacaksanız bundan sonra daha dikkatli olmanızı ve tarihleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Arkadaşlar, buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız sizin faydanıza olacaktır. Yorumlarınızı, beğenilerinizi her zaman için bizden esirgemeyin lütfen. Selamlar, saygılar.